Merhaba arkadaşlar, bugün Haylou GT1 Bluetooth kulaklığı inceleyeceğiz. Ön yüzeyinde kulaklıkların kendisini, sol tarafında QR kodu, sağ tarafında ise kulaklık hakkında bilgiler bizi karşılıyor. Bluetooth 5.0 oldu.
Şarj ve saklama kutusu olduğundan,
Wireless design, akıllı kontroller falan olduğundan bahsediyor. Arka tarafına bakacak olursak kulaklık hakkında burada bizlere bazı bilgiler vermiş. Kulaklıkların şarj süresinin 2 saat olduğunu söylüyor. Konuşma süresinin 3,5 saat olduğundan bizlere bahsediyor. Kulaklığın kutusunun 310 mAh olduğunu bize bahsediyor. Kutunun içeriğinden bizlere bahsediyor. Şimdi kulaklığı kutusundan çıkartalım. Şöyle açıyoruz ve ilk olarak kulaklıklar bizi karşılıyor. Şöyle açalım, devam edelim. Kulaklığımızın small ve large kulaklık uçları burada. Medium kulaklık uçları ise kulaklığın kendisinde. Ve Haylou GT1 kullanma kılavuzu. Çince ve İngilizce. Bir adet de micro USB şarj kablosu çıkıyor. Kutusunu kenara atalım. Ve kulaklığın kendisine gelelim. Şöyle şunu çıkarttım. Altında kulaklık hakkında bizlere bilgiler veriyor. Arkasında micro USB girişi ve şarj olduğunda sönen ışık. Kulaklık mıknatısı. Şu kısım kırılacak gibi geliyor. Çok sağlam hissettirmiyor. Kulaklıklarımız mıknatıslı. Kulaklıkları çıkarttığımızda şurada çalışmamalarını sağlayan etiketler var. Onları söküyoruz. Taktığımızda kulaklığımız şarj olmaya başlıyor. Aynı şekilde burada da var o jelatinden. Çıkardım, taktım ve kulaklık şarj oluyor. Kulaklıkları çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi kulaklıklar birbirine bağlandılar. Şu anda eşleşme için cihaz arıyorlar.
Bluetooth menüsünde her iki kulaklığın şarjını tek bir şekilde görüyoruz.
Kulaklıklar Bluetooth 5.0 ve AAC desteğine sahipler.
Sol kulaklığa iki kez dokunduğumuzda bir önceki şarkıya, sağ kulaklığa iki kez dokunduğumuzda ise bir sonraki şarkıya geçiş yapabiliyoruz.
Birer kez tıkladığımızda ya şarkıyı durduruyoruz ya da şarkıyı başlatabiliyoruz. Sağ kulaklığa 3 kez tıkladığımızda oyun modunu aktive edebiliyoruz. Sol kulaklığa 3 kez tıkladığımızda ise sesli asistanı uyandırabiliyoruz. Şöyle dokunma hassasiyetine gelecek olursak biraz yavaş bir şekilde dokunmamız gerekiyor. Şu şekilde dokunmamız gerekiyor. 1, 2, 3. Bu şekilde dokunduğumuzda oyun moduna giriyor. Ses performansına gelecek olursak sanki basların içinden mid ve tizleri veriyormuş gibi bir ses hali var. Şimdi mikrofon testine bakalım.
Arkadaşlar, Haylou GT1 kulaklıklar ev ortamında sesi bu şekilde kaydediyor.
Kulaklıklar görmüş olduğunuz gibi kırmızı, şu anda şarj olduklarını gösteriyor. Şarj olduktan sonra beyaza dönüyor ve sönüyor ışıkları. Kulaklık hakkında almış olduğum notlardan bahsedecek olursam, Haylou GT1 kulaklıklar Mi 9T telefon ile AAC açık bir şekilde sol kulaklık 4 saat 20 dakika, sağ kulaklık ise 4 saat 40 dakika.
Kulaklıkların şarjı dayanabildi.
Bu verilere bakarak tahmini olarak kulaklığın 10 saat gideceğini söyleyebiliriz. İki kulaklığın kutuda şarj olum süresi 1 saat 20 dakika, üçü bir arada şarj olur ise 2 saat 10 dakika gibi bir sürede kulaklıklar tamamen şarj olabiliyor. Arkadaşlar umarım videoyu beğenir ve kanalıma abone olursunuz. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.